Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Berat. Tekrardan hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün sizlerle yani kanalımda ne tür videolar çekiyorum. Şimdi arkadaşlar ben kanalımda şimdi göstereceğim. Arkadaşlar videolarıma like atmayı, kanalıma abone olmayı unutmazsanız sevinirim. Hemen videoya geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi buradan başlayalım. Fotoğraflar açılmıyor, ben onu nedense galeriden bakıyorum bazen. Ayarlar, Deezer, dosyalarım. Dosyalarımda Minecraft falan var arkadaşlar. Böyle şu bu. Kafam beynim yandı. Google ayarları arkadaşlar. Google var. Harita, hesap makinesi. Arkadaşlar buraya geçin. Facebook, YouTube, Messenger. Buraya geçelim. Arkadaşlar şimdi ben <clears throat> kayıtları Mobizen'le çekiyorum. Mobizen'den sonra da videoyu YouTube'da buluyorum. Biliyorsunuz. Şimdi Digital Ops'u çekmedim. Buradakilerin hiçbirini çekmedim ama Minecraft'ı çektim. Yani sadece çektiğim videolardan Minecraft mı? Şimdi arkadaşlar bu çok kısa bir video oldu. Sizden bu özür dilerim. Arkadaşlar şimdi bakalım isterseniz. Hatta YouTube'a gitsem. Kanalımı göstereyim arkadaşlar size. 29 video. Bunları beğenmiştim. Videolarıma bakalım arkadaşlar. <clears throat> Ben kanalıma neyle girmişim ilk? Berat ile Dream'la. Şunu Berat ile FIFA'da. Şunu gösteremem şu an bunların ikisini. Neyse. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bu Minecraft 2. bölüm HP1.
Önümüzdeki bölümde de Diamond arayışı yaparız isterseniz.
Arkadaşlar ben zaten yeni bir tane başlayacağım. Şeye. Adı neydi?
Yeni Minecraft serisini arkadaşlar. Şimdi yeni video atsam mı? Arkadaşlar ben bu videoyu yükleyeceğim. Ha bu arada arkadaşlar hepinize buradan duyuruyorum. Yakında yarın bir ve Fethet çekip atacağım. Öbürsü günde video çeker miyim? Öbürsü günde Cici Çitalops çekerim. Yanımda kuzenim olur mu? Olmaz. Evet. Pazar günü ya Cici Çitalops ya da Clash Royale çekeceğim. Yarın ama bir ve Fethet çekeceğim. Arkadaşlar beni izlediğiniz için teşekkürler. Videoma like atıp kanalıma abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Ve hepinize şimdiden bay bay.